Bir dakikada Aleksander Sörloth şu anda ne yapıyor? beş Aralık bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, bir doksan beş boyunda olan Sörloth bu sezon Atletico Madrid forması giymektedir. sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Villarreal'den otuz iki milyon euro karşılığında Atletico Madrid'e transfer olmuştur. Bu sezon Atletico Madrid formasıyla La Liga'da on bir, Şampiyonlar Ligi'nde üç, FIFA World Cup'ta üç maça çıkıp toplamda yedi yüz seksen dokuz dakika süre alıp iki gol atma başarısı göstermiştir. Atletico Madrid ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar devam etmektedir. Güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon eurodur. Güncel transfer söylentileri ise Newcastle United ve Beşiktaş'tır. Bir sonraki video için futbolcu önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.